Aziz İhsan Aktaş'a kaçtı demişti Özgür Özel.
Aziz İhsan Aktaş'la ilgili dün kaçtığı iddiaları olduğunu söylemiştiniz. Başsavcılık bu iddiayı reddetti. Bir de başsavcı bir
Çip mi takmış? Çip mi takmış?
Çip mi takmış? Ya arkadaş, devletin nasıl çalıştığının farkında değil bu adam. Bu adam devletin nasıl iş yaptığının farkında değil. Bir getirelim bakalım.
Sayın Genel Başkan Yardımcınız Özgür Karabat, istiyorsanız ben canlı konum paylaşabilirim. Bu canlı konumla 24 saat beni izleyebilirsiniz.
Besle kargayı oysun gözünü. Sen adamı beslemişsin. Sen adam diyor ki benim sizde telefonum var diyor. Beni arayabilirsiniz. Bu adamın telefonu iki tane genel başkan yardımcısında ne arıyor abi? Aziz İhsan Aktaş'a kaçtı demişti Özgür Özel. Hani bu Ekrem İmamoğlu suç örgütü lideri diye şey oldu ya, açıklamalar yaptı. Özgür Özel çıktı abi, bu adam adli kontrolle şu anda evinde ve kaçtı dedi.
Efendim, Aziz İhsan Aktaş'la ilgili dün kaçtığı iddiaları olduğunu söylemiştiniz. Başsavcılık bu iddiayı reddetti. Bir de başsavcı bir de
Çip mi takmış? Çip mi takmış? Şimdi insanı çıldırtacak. Çip mi takmış Aziz İhsan Aktaş'a da kaçtığını biliyor. Demek ki ne yapıyor? Görüntülü mü görüşüyorlar bütün gün Akın Gürlek'le, kaçmadığını biliyor. Yurt dışına çıkış yasağı var mı? Adli kontrol var mı? Çıksa gitse kim ne diyecek? Kaçmadı diyor. Neden? İşbirliği içinde. Bunların hepsine çip takmak lazım.
<laughs> Çip mi takmış diyor. Ya arkadaş, devletin nasıl çalıştığının farkında değil bu adam. Bu adam devletin nasıl iş yaptığının farkında değil. Çip takmasına gerek yok ki. Yani havalimanına gittiğinde eğer kaçma gibi, bu kaçma olayını sen söyledin. Kaçtı dedin adam. Şimdi kaçmayınca, kaçmadığı ortaya çıkınca adam açıklama yapıyor. Diyor ki kaçmadı. Nereden biliyorsun kaçmadığını diyor. Çünkü işbirliği halindeler. Ya bir istikrarlı ol be baba ya. Ya bir tutarlı ol ya. İddiayı gündeme getiren sen misin? Evet. Sana bir açıklama yapılması gerekmiyor mu? Evet. Sen bu açıklamayı niye yadırgıyorsun? <laughs> Ona da evet. Aziz İhsan Aktaş da çıktı dedi ki yahu arkadaş, Cumhuriyet Başsavcılığı yalanlama yaptı. Kaçmadı dedi. Ya kim bilecek yani Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dışında Aziz İhsan Aktaş'ın kaçmadığını kim bilecek ya? İşbirliği içindeler. Evet, itirafçı oldu adam. Adamla itirafçı oldu, itirafçı. Ya işbirliği halindeler. Evet, işbirliği halindeler. Yani bir ton Beşiktaş'la ilgili iddianame kabul edildi. İçinde 5-6 tane belediye başkanı var. Bunlar Aziz İhsan Aktaş'ınla Cumhuriyet Başsavcının işbirliği sayesinde çıktı ortaya. Bunu niye yadırgıyorsun ya? Adam itirafçı oldu. İtirafçı yani işbirlikçi oldu. Bunu niye yadırgıyorsun? İki, Cumhuriyet Başsavcının niye haberi var? Ne kadar absürt bir soru ya. Ha, benim haberim olacak. Aziz İhsan Aktaş kaçtı mı kaçmadı mı? Benim mi haberim olacak? Bir getirelim bakalım 7 numaralı videoyu.
Sayın Genel Başkan Yardımcınız Özgür Karabat, Sayın Genel Başkan Yardımcınız Burhanettin Bulut. İkisinde de benim cep telefon numaram vardır. İstiyorsanız ben canlı konum paylaşabilirim. Bu canlı konumla 24 saat beni izleyebilirsiniz. Ve mahkeme gününe kadar da her gün size canlı konum atabilirim. Mahkeme gününe kadar acaba ben mi yurt dışına kaçacağım? Bu soruşturma dosyasında dokunulmazlık zırhına bürünmüş Sayın Genel Başkanlarınız mı yurt dışına kaçacak? Bunu çok merak ediyorum.
Besle kargayı oysun gözünü. Sen adamı beslemişsin. Sen adam diyor ki benim sizde telefonum var diyor. Beni arayabilirsiniz. Bu adamın telefonu iki tane genel başkan yardımcısında ne arıyor abi? Önce onu açıklasın. Kendi kendine hani ayağına sıkmak dedikleri şey bu olsa gerek. Başka bir şey, bir izah yok yani. Durup dururken ya. Aziz İhsan Aktaş kaçtı. Akın Gürlek şunu yaptı.